Merhaba gençler, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çanta Yayınları alıştıran defterde yüzdeler konusuyla dersimize devam ediyoruz gençler. Sayfa iki yüz beş, iki yüz altı ve iki yüz yedideki etkinliklerimizi yapacağız beraber. Arkadaşlar konumuza başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, sizce bütün yüz, bütün yüz eş parça ayrılmamış ise yüzde sembolü ile gösterebilir miyiz gençler? Eğer arkadaşlar mesela üç bölü dördü, altmış beş bölü üç yüz, altmış üç bölü üç yüzü yüzde sembolü ile gösterebilir miyiz diye soruyor. Şimdi arkadaşlar tabii ki ne diyoruz? Eğer paydalarımız gençler yüzde çevrilebiliyorsa biz bunu yüzde sembolü ile gösterebiliriz. Peki nasıl yapıyoruz gençler? Bazen genişletme yapacağız. Genişletme. Bazen sadeleştirme yapacağız. Bazen de gençler her ikisini beraber uygulayacağız. Şimdi üç bölü dörtte paydayı yüz yapmak için kesrimi gençler ne yaparım? yirmi beş ile genişletirim. Bakın paydayı yirmi beş ile çarptığım için payı da yirmi beş ile çarparız. dört kere yirmi beş yüz. üç kere yirmi beş yetmiş beş. Bunu da yüzde yetmiş beş olarak yazıyorum. Şimdi altmış üç bölü üç yüzde üç yüzü gençler yüz yapmak istiyoruz. yüz yapmak için üçe bölersem o halde payı da üçe bölmem gerekir. üç yüzü üçe böldüm yüz. altmış üçü üçe böldüm yirmi bir. yüzde yirmi bir olarak ifade ederiz, sembolü diyelim. Evet, devam edelim. Gençler buradaki etkinlikte paydalarımızı önce yüz yapmaya çalışacağız. Bakın ya bazen genişleteceğiz veya sadeleştireceğiz diyorum. Şimdi iki bölü beşte şimdi hem payımızı hem paydamızı, şimdi payı arkadaşlar paydayı beşi yüz yapmak için yirmi ile çarparsam ikiyi de yirmi ile çarpmam gerekir. O halde yüzde kırk olur diyoruz. Bakın bunu da sembolle gösterirsek yüzde kırk olarak yazarız. Evet, bir bölü ikiyi hem payımızı hem paydamızı elli ile şöyle genişletebilirim. Gençler sadece elli yazdığım zaman bunu çarpacağımızı anlamamız gerekir. elli ile bir çarptım elli. elli ile ikiyi çarpıyoruz yüz. yüzde elliyi de gençler sembolle gösterirsek yüzde elli olarak yazarım. altmış altı bölü iki yüzü şimdi hem paydamızı hem payımızı gençler iki yüzü yüz yapmak için ikiye bölersem pay kısmını da ikiye bölmem gerekir. O halde yüzde altmış altıyı ikiye bölersem otuz üç olur. Sembolle yüzde otuz üç olarak gösteririz.
Evet, elli altı bölü üç yüz elli gençler. Burada şöyle düşünüyorum. Öncelikle paydayı arkadaşlar hem elli altı hem de üç yüz elliyi şöyle yediye bölecek olursak. üç yüz elliyi yediye böldüm elli. elli altıyı yediye böldüm sekiz. elliyi gençler iki ile genişletirsem yüzde on altı olur. Bunu da sembolle yüzde on altı olarak yazarız. yirmi bir bölü ellide gençler kesrimi iki ile genişletirsem yirmi bir iki ile çarpıyorum kırk iki. Bakın iki ile genişlettim. elliyi de iki ile çarpıyorum yüz. yüzde kırk iki olarak yazarız. Evet, devam ediyorum. sekiz bölü onda kesri on ile genişletmek istiyorum. sekizi on ile çarparsam seksen. onu on ile çarpıyorum yüz. yüzde seksen olarak yazıyoruz. Evet, sembolle yüzde seksen olarak ifade ediyorum. Evet, devam edelim. Evet gençler, buradaki etkinlikte de yine paydalarımızı yüz yapmaya çalışıyoruz. Gençler yirmi beşi dört ile çarparsam payda yüz olur. dört ile yirmi beş çarptım yüz. Pay kısmında sekiz ile dördü çarpıyorum otuz iki. yüzde otuz iki olarak yazıyoruz. Evet, on sekiz bölü yetmiş beşi arkadaşlar öncelikle şöyle üç ile sadeleştirmek istiyorum. on sekizi üçe böldüm altı. yetmiş beşi üçe böldük yirmi beş. yirmi beşi dört ile genişletirsem yüzde dört kere altı yirmi dört. yüzde yirmi dört olarak yazarız. Evet, on iki bölü on beş gençler, on beşi direkt olarak arkadaşlar herhangi bir sayıyla genişletirsem yüz yapamam. Ama önce şöyle, hatta yanına yazalım. beş yapmak için üçe bölüyorum. O halde on ikiyi de üçe böleriz. dört bölü beş. beşi görünce gençler yirmi ile çarpmam gerekir diye düşünüyorum. yirmi ile genişletirsem seksen bölü yüz. yüzde seksen olarak yazarız. Evet, on altı bölü seksendi gençler. Tabi burada direkt arkadaşlar yapamayız ama mesela ben sekseni yirmi haline getirsem olur, on haline getirsem olur veya artık siz nasıl yapmak isterseniz o şekilde sadeleştirebilirsiniz. Şöyle on yapmak için sekize bölüyorum. on altıyı sekize böldüm iki, sekseni sekize böldüm on, yüz yapmak için on ile genişletelim. yüzde yirmi olur diyoruz.
Evet, dokuz yüzü arkadaşlar dokuza bölersem yüz yirmi altıyı da dokuza bölmem gerekir. dokuz yüzü dokuza böl, dokuz yüzü dokuza böldüm. yüz, yüz yirmi altıyı dokuza normal bölme işlemiyle bölelim bakalım gençler. on ikinin içerisinde bir kere, bir kere dokuz, dokuz. otuz altının içerisinde dört kere, dört kere dokuz, otuz altı. Demek ki on dört defa var. Bunu da yüzde on dört olarak yazıyorum. Evet, devam edelim. on iki bölü yirmi gençler. Şöyle sayımızı beşte genişletirsek on iki ile beş çarptım. altmış bölü yüz, yüzde altmış olarak yazıyorum. Evet gençler. Devam edelim. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Evet arkadaşlar, aşağıda verilen kesir modellerini yüzde sembolü ile ifade etmemizi istiyor. Gençler birinciye baktığımız zaman dört parçaya ayrılmış. dörtte üç tanesi boyalı. dörtte üç. Yüzde yapmak için kesrimizi yüz yapmam lazım, payda ediyorum. dördü yirmi beşte çarparsak yüz olur. yirmi beşte üçü de çarpıyorum yetmiş beş. Bunu da sembolle yazarsam yüzde yetmiş beş olarak yazarız. İkinci modele baktığım zaman bir, iki, üç, dört, sekiz, on iki. on iki parça. dokuz tanesi boyalı. Gençler on ikiyi direkt yüz yapamam. O halde önce şöyle üç ile sadeleştirelim. on ikiyi üçe böldüm dört. dokuzu üçe böldüm üç. dördü gördüğümüz zaman yirmi beş ile genişletirsem yüzde yetmiş beş olarak yazarız. Bakın bunu da sembolle yüzde yetmiş beş olarak ifade ediyorum. Evet, üçüncü modele baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş parça. üç tanesi boyalı. üç bölü beş. Kesrimi yirmi ile genişletelim. altmış bölü yüz. Bunu da yüzde altmış olarak yazıyorum. Evet gençler, buraya baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda yirmi beş parça. Evet, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tanesi boyalı. Gençler dört ile genişletirsem yüzde on dörtte dördü çarpıyorum elli altı. Bu da yüzde elli altı olur diyoruz. Evet, sayfamı temizliyorum ve geçiyorum bir sonraki etkinliğe.
Evet arkadaşlar, birinci sorumuza baktığımız zaman aşağıdaki soruları çözmemizi istiyor. on penaltı atışı yapan Furkan yedi tanesini gole çevirmiştir. Buna göre Furkan'ın gol atma yüzdesi kaçtır? Gençler on tane penaltı, tamamını paydaya yazdım. İstenilen kısmı paya yazıyorum. onda yedi yüzde kaçtır diye düşüneceğiz. Kesrimizi onla genişletirsek yüzde yetmiş. Bunu da yüzde yetmiş olarak yazarım. Demek ki gol atma yüzdesi yüzde yetmiştir diyoruz. Evet, ikinci soruya geçiyorum gençler. kırk yumurtanın on altı tanesini düşürüp kıran Eymen'in yumurtaların kaç tanesi, e, yumurtaların yüzde kaçı sağlam kalmıştır? Gençler kırk taneden on altısını düşürdüyse kırktan on altıyı çıkarıyorum. yirmi dört tane sağlam yumurta vardır. Evet, kırk yumurtadan kaç tanesi sağlam arkadaşlar? yirmi dört tanesi. O halde kırkta yirmi dört sağlamsa önce paydamızı sadeleştirelim gençler. ikiye bölebilirsiniz. dörde bölebilirsiniz. Bakın amacımız burada paydayı yüze çevirmek için sadeleştirme yapmak. kırkı dörde böldüm on. yirmi dört dörde böldüm altı. Bunu da onla genişletirsem yüzde altmış. Demek ki yüzde altmışı sağlamdır diyorum. Evet gençler. Devam ediyorum. Son iki sorumuza geçelim. Günde altı saat ders çalışan arkadaşlar bir öğrencinin günün yüzde kaçını çalışarak geçirmektedir diyor soruyor. Gençler bir günümüz yirmi dört saatti. Şimdi altı saatini çalışıyor. O halde yirmi dörtte altısını çalışıyorsa yüz yapmak için önce altı ile sadeleştirelim. dörtte bir. Bakın paydamızda dördü görünce yirmi beşte genişletmek istiyorum. yüzde yirmi beş. Demek ki yüzde yirmi beşini ders çalışarak geçirmektedir diyoruz. Hilal'in doksan T L'si vardır diyor dördüncü sorumuzda. Parasının otuz altı T L'sini harcadığına harcayan Hilal parasının yüzde kaçını harcamıştır? Yani doksan liradan otuz altısını harcadıysa yüzde kaç olur diye düşünüyoruz. Şöyle paydamızı gençler yüzde çevirmek için önce dokuzla sadeleştirmek istiyorum. otuz altıyı dokuza böldüm dört. doksanı dokuza böldüm on. Bunu da onla genişletirsem yüzde kırkını harcamıştır diyelim. yüzde kırkını harcamış diyoruz. Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere gençler. Kanalıma abone olup videoları beğendiyseniz şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.